ATV Haber dün Tokat'a gitti. Özlem gitti değil mi? Özlem Aktay, evet. ATV Haber ekibi ve muhabirimiz Özlem Aktay Tokat'a gitti. O köyde mikrofonu uzattı köylüler.
Evet Sinan, ne diyorsun?
Yalan.
Bunun pantolonlarında falan kan var.
Yalan söyle.
Kan var.
Yalan.
Allah'tan korkusu olan bunları yapmaz.
Ben gittim şikayetimi yaptım. 4 ay önce attı bana.
ATV Haber Sinan Sardoğan'ın mesaj atarak rahatsız ettiği bir başka kadına ulaştı.
Şikayetimi yaptım. Devlet uğraşsın onunla. Ben onunla hiçbir şey uğraşamam.
Tam 21 gün oldu. Tokat Ataköy'de yaşayan Arife Gökçe hala ortada yok. Tek şüpheli 64 yaşındaki kadına taciz mesajı atıp sonra da evinin etrafında görülen Sinan Sardoğan.
Sakın gelme, gerisini sen düşün dedi bana. Ben de mesaj attım ona.
Sinan Sardoğan köyde birçok kadına taciz mesajı atmıştı. İşte o mesajlardan biri de bu. 23 Eylül 2022 tarihinde köyde yaşayan yine annesi yaşındaki bir başka kadına attığı mesaj.
Kaşıkçı kimi?
Yani o.
Neden Kaşıkçı diyor ona?
Kaşıkçı köyünden gelme de onun için diyor.
Kaşıkçı köyünden geldiği için ona öyle diyor.
Öyle ki bu mesajın ardından aile savcılığa gitti, suç duyurusunda bulundu ve bakın yüzünü kapatarak ATV Haber'e neler anlattı.
Bana bir kere mesajını attı. Daha başka bir şey yok. Ben gittim şikayetimi yaptım. Zaten askeriyede herkesin şikayeti var.
İşte o mesajlar hepsi küfür dolu, uzun uzun. Kocasının adı da geçiyor burada.
Sinan Sardoğan sürekli ifade değiştiriyor. Arife Gökçe'nin evinin yakınlarına çalı toplamaya gittiğini söylüyor. Ama neden kendi evinin yakınında değil de 20 dakika yürüyüp başka mahalleye gittiği sorusu hala yanıtsız.
Tanıyorum tabii köylüm olduğu için.
Nasıl birisi peki?
Hiç konuşmadığım için ne bileceğim ki?
Burası hemen köyün çıkışında yer alan ve ilçeye bağlanan dağlık yol, ana yol değil. Arife Gökçe kaybolduktan sonra Sinan Sardoğan jandarma ekipleriyle birlikte buraya geldi. Ekipler köpeklerle birlikte burada arama çalışması yaparken Sinan Sardoğan da burada durdu ve 15 dakika boyunca düşündü. Hiç kimseye tek bir laf etmedi ve ardından da unuttum diyerek buradan ayrılmak istedi. Burası hemen köyden merkeze, ilçeye inen dağ yolu. Ekiplerin çalışması buradaydı. Etrafta sağda solda hiçbir şey yok.
Arife Gökçe'nin kaybolması sonrası köydeki kadınlar korku içinde, jandarmanın arama çalışması devam ediyor.
Ben de çekineyim öyle bir şey oldu mu iyice.